Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte su içme yarlşmasl yapacağız. Hadi başlayalım. Gidelim. Açtık, şey yapacağım. Şimdi koyalım. Arkadaşlar, bu videonun devamı gelmesi için 100.000 like istiyorum ya da 50.000 like ya da 100.000 like istiyorum. Suyumu alıp geliyorum. Bu arada like atın. Şurada aldım. Bakın. Şöyle desenli. Yani güzel bir bardak. Hadi o zaman başlayalım. 3, 2, 1, başla. Bitti. Hiç su kalmadı arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim isterseniz. Bitirdim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardır. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.